Oh.
Arkadaşlar bugün arkamdaki odunları odunluğa atacağız ve arkamdaki fırında köy tavuğu pişireceğiz. Ben bana göre çok güzel bir video olacağını düşünüyorum.
Dur Yunus yapayım hadi. Ya yaramadı. <laughs> Yunus Emre kaybetti. Sıra bende. Bakalım şimdi.
Çizgilendi.
Çizgilendi. Çık.
Yardım. Ama tam açılmadı.
He?
Tam çözülmedi. Heh. Heh. Kalın küçük. Çok yandığı zaman. Bir tane daha böl.
Yok bunu daha bölmeyelim.
Bu çok kalın oldu.
Ha? Yok bu böyle sığar bu. At. At hadi. Şunu bakalım bölebileceğiz.
Bu güzel.
Atabilecek misin?
Bu bunu böleyim mi? Bunu böleyim mi?
He?
Bunu.
Yok bunu aşağıya at.
Bunu geri taşıyor mu?
O tamam evet.
Vay ben bunu taşıyamıyorum.
Geç geç geç.
Vay bu daha buradan. Bunun içi oyuk mu ne?
He? Ellerine geçer şey işte.
Geçti zaten.
Dikkat et.
Elim yamuldu.
Tamam sen bırak tamam.
Sabaha kadar buradayız. O kadar büyük kaldırıyorum ama kaldıramıyorum.
Tamam şimdi.
Anlamadım ki. Baba korkutuyor beni, ödümü kopardı.
Ödüm mü koptu? Evet. At.
Oy anasını zıplattı bu şöyle.
Heh.
Dur ilk önce ben deneyeceğim baba dur.
Tamam hadi dene bakalım. Evet Yunus Emre deniyor. Oy anasını.
<laughs> Fırlamadım.
Evet.
Bir daha, bir daha ben deneyeceğim baba dur. Bir daha ben deneyeceğim.
Hadi dene bakalım. Hadi dene.
Bir daha çekil oradan. Sert vurmayı deneyeceğim. Çok yüksek oldu biraz.
Hadi bakalım. Heh.
Ne kadar uğraşayım. Birisi tuvalete girdi. Ya böyle o sezgisi. Aslında fırladı bile korkma.
Evet. Tamam at oraya. Evet, buraya atalım. Yunus Emre fırın yine açılsın. Tamam mı? Buraya atacağız şimdi.
Dur, dur bir dakika.
Hı.
Tavuk bazuka gibi.
Bunu atabiliriz.
Ha onu ben bölseydim.
O kalifesi var bu. Hava.
Yok yok bölmek istiyorum. Dur bir daha, bir daha ben deneyeceğim.
Ha bunu gör o zaman.
Onu bölemem. Bu ne baba?
Bakalım. En büyüğü bu. Hadi bak.
Ben biliyor şurada.
<laughs> Hadi bakalım.
Bir daha deneyeceğim bir dakika.
Çabuk çabuk hadi.
Çok sert vuramıyordum.
Dur bakalım bu olacak.
Oy, ne düştü?
Sıcak.
Oo, annem bizi gebertecek baba.
<laughs>
Beddua okuyacak bu.
Dur şimdi kaç oradan sen. Oradan çık. Tamam bunu yapabileceğiz mi?
Fırlayacak baba.
Hop.
O ya. Motorlar kesmemiz lazım.
He?
Motorlar kesmemiz lazım.
Dur bakacağız.
Yani hile kullanmayacağım diyorsun. Yarıldı o çizgi çıktı.
He?
Fırlayacak. Kesin bana fırlayacak. Bana fırlamaz. Böyle ters çevirip vuruyorsun ya. Onu tam ortasından saklayıp yapsan yarılır aslında.
Çapraz ya uydur olmuyor bu.
Bak bak.
Bak böyle çapraz.
Dur. Dur. Dur dur. Koy onu koy. Dur.
Şimdi böyle deneyeceğim. Dur çık oradan.
Dur bir dakika bir dakika.
Çık oradan sen.
Dur bir şey göstereceğim.
Heh.
Bak tam ha bu kısma vur. Sonra ters çevirip vur.
Tamam dur. Sen çık oradan.
Ortasından yarılsın diye. Yaklaş. Gel şimdi.
Hop.
He? Bak yarıldı. O kaloriferi sığar da ateşi söndürürüm ya.
Tamam. Bu sığar.
Abi sığar. Abi baltanın saklandığı sığmaz. Sığar da aslında. Ateşi söndürür. Ateşi söndürür. Olsun o. Yorulmadı bak sert.
Sert ama. Bir de böyle vuracağız bak.
Vurdu mu?
Evet.
Dur baba. Sana bir tane getireceğim. Ama on yıla. Ha düşme. Ben seni düş diye mi kaldırdım?
Getirme ellerini ısınır. Orada ellerini ısınır bunu.
O patlayacak patlamadı. Sarsıyor. Dur atayım.
Tamam.
Habire adam atar gibi dur.
Hop.
Dur ben deneyeceğim dur. Hafif geldi gözüme.
Al. Dikkat et bakalım.
Kopmuş gitmesin. Kırılma ya. Hile var. Ben şöyle siz görün. Ben buradan tırmanacağım. Mekke'ye kadar.
He?
Mekke'den sonra taş atacağım.
Evet.
Buna bak ben neredeyim.
Bunu da keselim şimdi.
Kendimi burada güvenli hissediyorum. Ama bir bir kere kaysa olmaz ya.
İstiridye. Görsen İstiridye çok sert.
Hı.
Oo, çok sertmiş lan. Böyle bile yaramayacağız belki de. Bir daha vuralım.
Baba sen şimdi bunu kesmeye çalışıyorsun ya iftirici.
Evet.
Balta kesilmesin. Balta kesilmesin baba.
Kesilmedi zaten.
Kesilmemesi de lazım zaten.
Döndü ya şimdi.
Vay deprem yapacaksın. Bir sallanıyor ortalık var ya.
Niye yaramadık sen?
Ben şimdiden söyleyeyim.
Ne?
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sonra da söyleyeceğim zaten.
Ama yorulduk. Orada çiviler vardı. Enişem.
Vay bitti, eşek yaptık ondan da.
Yok yok büyük çivi. Büyük bir tane şey vardı değil mi?
Eşek yapmadık mı ondan?
Hı?
Eşek yaptık işte ondan baba. Bundan eşek yapmadık mı?
Peki. Buna bakar mısın asılacak?
Baba bu ancak kaslara yapılıyordu ama. Yok olmuyor. E balta kaldı orada, ne yapacağız?
Çıkartacağız. Fırını şimdi yakacağız. Dolduracağız içini. Ee, biz de motorun acizliğine uğradık. Burayı bayağı o kadar boşalttık burayı. Odunları da burada bayağı kestik ama motor arızalandı. Evet, bırakmak zorunda kaldık arkadaşlar. Şimdi fırını yakacağız. Fırında söylemiştik, köy tavuğu pişireceğiz. Yavaş yavaş.
Yakıyor mu abi boşalır?
Başladık, tamam mı? Yakalım şimdi yavaş.
Hmm. Tabi odunları da
Motor bozuldu yeni kendine. O yüzden kesemedik baba.
Hmm.
Sen içeri gittin ya.
Motor elveda oldu.
Evet.
Allah rahmetini kavuştu.
Motor bozuldu.
Baba abi süpürge de süpürseydik azıcık abile.
İçinde odun var onun değil mi? Bir şey olmaz.
Süpürseydik yani.
Bir şey olmaz onlar.
Bir de yere gitti.
Onlar yanar bilir.
Ne bileyim şey yapmıyorum. Şey yok işte bir şey yaparım.
He?
Bir şey demedim baba. Ben yakacağım. Sesinden önümü görmüyorum ki.
Montunu niye giydin? Üşüdün mü?
Yok. Annem kızıyor diyor.
Hı?
Abi ne yapalım? Onlar nerede? Onlar da al. Onlar çubuk. Çubuk ya. Bu kürekler onlardan çok.
Tamam enişte, hadi.
Ay çok sıcak etti.
Evet arkadaşlar, sosunu şey yapalım.
Tamam abla, soslayalım onu şimdi. Sosunu vuralım. Hı. Ne oldu buna yapıştır. Heh. Burası şey.
Öyle alüminyum demek ki böyle. Kole, alüminyum kole.
Hı. Evet. Bir tanesi tamam. Arkadaşlar birini yaptık.
Öbüründe sıra.
Evet, sıra. Birini yapalım şimdi.
O bunu sönüyor.
Fırın mı?
Evet.
Sönmez o bu.
Sönüyor.
Sönmez. Evet bunlar.
O söndü.
Tamam, bunlar hazır.
Başlattım.
Tamam. Evet, onu da yaptık. Şöyle bakalım. Güzel.
Ya odunları aldın mı?
Yaş odunlar mı yanar onlar ya? Onlar yaş mıydı oradakiler?
Evet. Kalın olanlar var ya.
He.
Onlar yaştı.
Onları aldık da.
Aldın mı?
Evet.
Noro.
Az önce.
Ben görmedim.
Ver bana sele. Ömer şeylerden ver bana sele.
Dumanlar da çıkıyor.
Ver bana.
Baba, şimdi kapı dumanlar var ya.
Heh. Evet.
Habire gidip gökyüzüne gökyüzünde bulut mu oluyor?
Evet.
Şu an bir de sönüyormuş. O taraftan rüzgar esiyordu ama baba.
Esmiyor bir şey olmaz.
Tam da ağzına denk gelecek rüzgar.
Yandı mı Ömer abi? Hı hı. Biz de çeviririz az bir şey.
Alüminyum. Aa bak burası delinmiş. Ama kocaman çok yüksekmiş. Acaba bir fırına mı bir bakacağım.
Peynirler de hazır. Peynirler de hazır. Kim geliyor? Yunus Emre mi? Gel baba. Gelebildin mi? Hangisi? <laughs> Tamam ver bana.
Bunlar ne? Peynirli mi?
Her şey doğal. Peynir doğal. Yumurta, tereyağı da var.
Tereyağı var mı?
Var. İyice sürelim böyle. Heh. Hepsine sürelim.
Çok acıktım baba, seni bile yiyorum.
<laughs> Çok mu acıktın?
Evet.
Dur, küreği devirirsin.
Montum takıldı.
Peynirleri önce yapalım da ondan sonra ondan sonra şey yaparız.
Ha buraya da sür. Ha bu amına da sür biraz.
Atarız tavukları. Olmazsa onları atarız. Tamam mı?
Şuraya.
He?
Ha buraya da sür dedim.
Dur süreyim dur.
Ha bu köşelerini. Ha buna da sür.
Heh. Tamam şimdi. Böyle dursun.
Kaldırabilecek misin?
Hı?
Öyle mi? Düşünüyorsun. İlki benimdir.
He?
İlki benimdir.
Tamam. Yunus Emre bir saniye babacığım.
Çünkü ben giriyorum. Hapis gibi şey buldum benim burada baba ya. Oo, o benim işte. Bir arkadaki mi bu? Aa, benimki.
Dur. O da bitsin.
Evet.
Bunu en son atarız. Şimdi.
Bu kafam.
Ya bu kırılmadı değil mi? Heh. Ha, şimdi tamam.
Ama ben kendimi sabitledim.
Çok sıcak. Ömer. Abi köşeye atabiliriz onları. Tamam. Peynirlerimiz hazır. Şimdi o şeyi tavuklara atacağız şimdi. Evet arkadaşlar, alalım şeylerimizi. Oh. Evet. Bunlar.
Zeynep, tavuk. Fırıncılar gibi. Bakalım becerebileceğiz. Evet, bu işi çözdük biz. Evet arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar Karadenizlilerin e, özel ekmeği, mısır ekmeği, altında karalahana yaprağı fırınımıza sürüyoruz. Evet. Evet. Sonuca bakacağız. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz pişti. Mısır ekmeğimizi çekelim bu tarafa. Evet. Tavuklarımız da pişti. Evet arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Ee, videomuzu beğenmeyi, e, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.